Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Değerli izleyenler, biraz Beşiktaş'la ilgili gazete başlıklarına bakalım neler var gazetelerde. Fanatik'le başlayalım. Allah içi ver Kaan'ı başlığını görüyorum. Devre arası için düğmeye basan yönetim Sassuolo'nun A milli savunmacısı Kaan Ayhan için yeni bir teklif hazırladı. Kulüp Ocak ayında Kaan'ı almak için çizme kulübüne şu anda kadro dışı konumda bulunan Adem Ljajic'i önerecek. Ara transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için çalışmalara şimdiden başlayan siyah beyazlar geçen dönem takıma kazandırılamayan Kaan Ayhan'ın peşine düştü. A milli savunmacıyı bu kez almak için ısrarcı olan idarecilerin yeni bir teklifle oyuncunun kulübü Sassuolo'nun kapısını çalacağı öğrenildi. İtalya Serie A ekibine Kaan için şu anda takımdan kadro dışı konumda bulunan Adem Ljajic'in takasta teklif edileceği bildiriliyor. Transfer döneminde takımdan ayrılması beklenen ancak kalıp oynamasa da 4.2 milyon avroluk maaşını almaya devam eden Sırp futbolcuyla da konunun görüşüleceği kaydedildi. Yine derbiye tam kadro. Kara Kartal'da pazartesi günü oynanacak Galatasaray derbisi öncesinde ideal 11'den eksik bulunmaması teknik ekibi memnun ediyor. Sergen Yalçın'ın kuralları sebebiyle derbiye N'Sakala'yla Larin ikilisi yerine Rıdvan ve Kenan'la başlaması bekleniyor denilmiş. Yine şöyle bir değişim yapacak. Pazartesi günü Vodafone Park'ta oynanacak derbide Beşiktaş ideal 11'ine geçiş yapacak. Kalede Ersin Destanoğlu'na görev verecek olan teknik direktör Sergen Yalçın savunma hattını Rosier, Domagoj Vida, Wellington, Souza ve Rıdvan Yılmaz'ın üzerine kurup Sporting mücadelesinde görevlendirdiği N'Sakala'yı kulübeye çekecek. Orta alanda Josef de Souza, Pjanic, Teixeira üçlüsünü bozması beklenmeyen Yalçın'ın 8+3 kuralı sebebiyle sol kanatta Kenan Karaman'ı, karşı hatta da Rachid Ghezzal'ı ilk 11'de sahaya sürmesi planlanıyor. Kara Kartal'ın forvet hattındaki gol silahı ise yine her zamanki gibi Batshuayi olacak. Atiba takip altında, siyah beyazlarda tedavilere devam eden N'Koudou ve Mehmet Topal'ın ise derbi kadrosunda yer alması beklenmiyor. Öte yandan Başakşehir karşılaşmasında sakatlanan Atiba Hutchinson'ın ise durumunun iyiye gittiği öğrenildi. Kanadalı ön libero bugün takım idmanında yer alırsa derbide oynama ihtimali de olacak denilmiş. Gölge kaptan Pjanic. Pjanic takım arkadaşlarını motive etmek için adeta bir kaptan gibi çalışıyor. Başarılı futbolcu ekip yemeğinde ne olursa olsun başımız hep yukarı bakmalı. Kaliteli bir takımız ve kazanmaya başlayacağız diyerek derbi öncesi de özgüvenini arttırdı denilmiş.
Beşiktaş genç futbolcuyla sözleşme imzaladı. Beşiktaş Kulübü altyapısından yetişen genç futbolcu Semih Kılıçsoy ile profesyonel sözleşme imzaladı. Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamada Beşiktaş Futbol Akademi bünyesinde 5 yıldır bulunan ve son olarak 19 yaş altı takımında forma giyen 2005 doğumlu forvet oyuncusu ile profesyonel sözleşme imzalandığı bildirildi. Erol Ayhan'dan flash Kaan Ayhan açıklaması. Oturup konuşuruz. Beşiktaş devre arası transfer döneminde Kaan Ayhan'ı kadrosuna katmak için çalışmalarını sürdürüyor. Sassuolo'da forma giyen milli futbolcu hakkında babası Erol Ayhan'dan açıklama geldi. Futbol İtalya'nın haberine göre gazetecilere demeç veren Kaan Ayhan'ın babası Erol Ayhan şu ifadeleri kullandı. Kaan Ayhan Sassuolo'nun oyuncusu ama Beşiktaş Sassuolo'yu ikna ederse o zaman onlarla masaya oturup görüşürüz. Öncelikle kulüpler arasında bir anlaşma sağlanmalı dedi. Kaan Ayhan bu sezon Sassuolo formasıyla 3 maçta 97 dakika şans bulabildi. Schalke altyapısında yetişen Frankfurt ve Düsseldorf gibi Alman kulüplerinde top koşturan milli futbolcu geçen yıl 2,5 milyon euro bonservis bedeliyle İtalya Serie A ekibi Sassuolo'ya transfer olmuştu. Beşiktaş Galatasaray derbisi öncesi Sergen Yalçın ön plana çıkıyor. Derbi onun işi. Süper Lig'in 10. haftasında kendi sahasında ezeli rakibi Galatasaray'ı konuk edecek Beşiktaş'ta en önemli kozlardan biri teknik direktör Sergen Yalçın olacak. Beşiktaş, Sergen Yalçın göreve geldiğinden bu yana oynadığı İstanbul derbilerinden sadece birinden mağlubiyetle ayrıldı. Söz konusu dönemde genç çalıştırıcı ile Fenerbahçe ve Galatasaray'a karşı toplam 6 derbiye çıkan siyah beyazlar sadece geçen sezon deplasmanda Galatasaray'a mağlup oldu. Öte yandan Beşiktaş, Sergen Yalçın yönetiminde Fenerbahçe'ye karşı derbi mağlubiyeti yaşamazken geçen sezon Sarı Lacivertleri deplasmanda 4-3 mağlup ederek 15 yıl sonra Kadıköy'den zaferle ayrıldı. Yalçın'ın oyuncularıyla yaptığı son toplantıda Avrupa'yı rafa kaldırın, önümüzdeki şampiyonluk yarışını direkt etkileyecek bir maçımız var. Vodafone Park'taki 90 dakika bizi yeniden havalandıracak, bunu unutmayın diyerek uyarıda bulundu. Beşiktaş'ta korkutan tablo. Geçtiğimiz sezon Beşiktaş'ı özellikle hücum performanslarıyla sırtlayan 3 isim bu sezon mumla aranıyor. Rachid Ghezzal, Kallerin ve Atiba lige ilk 9 maçları itibariyle geçtiğimiz sezonki istatistiklerinin bir hayli gerisinde kaldılar. Takvimin derlediği habere göre Ghezzal geçen sezon ilk 9 maçında 6 asist yaparken bu sezon 1 gol ve 1 asiste kaldı. Yine Larin geçen sezon ilk 9 maçta 5 gol atarken bu sezon aynı dönemde 1 gol ve 1 asiste imza attı. Atiba da belirtilen dönemde 2 gol 2 asist yaparken bu sezon sadece 1 golü var. Bu üçlü geçen sezon ilk 9 maçları itibariyle 15 gole direkt katkı verirken bu sezon bu rakam sadece 5'te kaldı.
Beşiktaş'ta gelen gideni arattı. Beşiktaş'ın yıldız forveti Michy Batshuayi'nin performansı geçen sene takımın santraforu olan Aboubakar'ı mumla arattı. Chelsea'den kiralanan Batsman lakaplı Belçikalı forvet Batshuayi Süper Lig'de geride kalan ilk 9 haftada 2 maç kaçırdı. Buna rağmen 4 gol attı, 1 de asist yaptı. Ancak Batsman'in oyuna katkısı geçen sezon Beşiktaş formasıyla ilk 9 haftada 6 gol ve 1 asist oynayan Vincent Aboubakar'ın çok gerisinde kaldı. Beşiktaş geçen sezon Aboubakar'ı bedelsiz kiralarken Batsman'e ise kiralama için 150 bin euro ödendi. Kamerunlu Yıldız geçen sezon 750 bin eurosu garanti, 750 bin eurosu bonus olmak üzere 1,5 milyon euro alıyordu. Batshuayi ise 3 milyon 165 bin euro alacak. Beşiktaşlı yıldız futbolcu Batshuayi, Devler Ligi'nde en fazla mesafe kat eden 3. santraforu konumunda. 28 yaşındaki futbolcu bu istatistikte Portolu Mehdi Taremi ve Ajax Haller'in ardından 3. sırada. Taremi 3 karşılaşmada 1 gol 1 asist oynarken 33.6 kilometre koştu. 6 gol 2 asist üreten Haller 32,5 kilometre mesafe kat etti. 30,5 kilometre koşan Batshuayi ise gol ya da asist üretemedi. Batshuayi Şampiyonlar Ligi'nde en çok şutu isabet bulmayan futbolcu oldu. 3 karşılaşmada 7 şutu hedefi bulmayan ünlü futbolcu bu konuda kötü bir grafik çizdi. Batsman'in ardından Porto'dan Taremi'nin 6 şutu dışarı gitti. Toplamda 10 şutu bulunan siyah beyazlı santrafor bu istatistikte de 6. basamakta. Beşiktaş Kaylerini gözden çıkardı. Beşiktaş'ta Kaylerin bilmecesi yaşanıyor. Kartal'ın sözleşme uzatmak için teklifte bulunduğu ancak maddi konularda anlaşma sağlayamadığı oyuncunun ara transfer döneminde gitme ihtimali yüksek görünüyor. Bu sezon hiç 90 dakika sahada kalmayan Larin ligde bir gol ve bir asist oynadı. Şampiyonlar Ligi'nde ise Sporting'e bir gol attı. Geçen sezon ilk 9 haftada 5 gol atan Larin'le ipler kopma noktasına geldi. Halihazırda 1,5 milyon euro oynayan Larin'in menajeri 2,2 milyon euroda diretiyor. Yönetim ise 1,5 milyon euronun üzerine çıkmayı düşünmüyor ve Larin'e devre arasında gelecek teklifleri bekliyor.